Merhaba arkadaşlar. Bu videomda pazar vlogu olsun. Pazarda fiyatlar nasıl? Antalya'da bir mahalle pazarı. Bakalım hep beraber fiyatları görelim. Evet. Karpuz fiyatları. Dilimi 10 lira arkadaşlar. Karpuzun dilimi 10 lira diyor. Geçtik. Fiyatlar fasulyenin, fasulye miydi bu neydi? 12 lira. Kilo 5 TL. Portakal. Görüyorsunuz. Geçelim. Geziyoruz. Evet. Bunlar, bu mantarların paketi 10 TL yazıyor arkadaşlar. Kolay gelsin abla. Pazar bayağı kalabalık. Domates fiyatları şu 5 TL'ymiş. Bahçe muzu 7 lira. Böyle 10 TL diyor muz. Pardon. Evet. Elmanın kilosu 8 lira arkadaşlar. Yeşil elma da aynı şekilde. Hepsi 8 lira. Evet. Şöyle fiyatları gösterelim. Hurma 70 TL diyor bu hurmaya. Limon 3 TL yazmışlar. Evet. Limon uygun fiyat. Zaten limon Antalya'dan. Portakal 5 lira. Kolay gelsin. 5 lira. Burada bir dayımız var. Dayıcım kolay gelsin. Evet, şöyle aralara girelim. Şurada bir şey var. 7,5 lira. Elma gibi bir şey. Elmaya benziyor. 6 lira. Kırmızı elma diyor burada. Seçmek yasakmış. Kolay gelsin. Yükleyeceğim YouTube'a. YouTube'a yükleyeceğim. Tamam. Buyurun. Pardon. Evet. Yeşil elmanın kilosu 7,5. Kepez yaz, pazar yaz. Ben yarın yüklerim büyük ihtimal. Evet, 10 lira burada elma. Havuç 4 lira. Havuç 4 liraymış arkadaşlar. Pırasa kilosu 5 lira pırasanın.
Geldik. Kolay gelsin abi. Greyfurt. Greyfurt'un kilosu 5 lira. Güzelmiş. Şimdi şu araya geçelim. Orası biraz daha kalabalık. Geçelim. 3 lira mı abi soğan? Kolay gelsin. Evet. Ne satıyorsun abi sen?
Görüyorsun yeğenim, balık satıyoruz.
Bir merhaba de.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ ol. YouTube'a yükleyeceğim. Kolay gelsin teyzeciğim. Salkımın kilosu 25 lira. Şu salkım domates 25 liraymış arkadaşlar. Evet, salatalık. Bu taraf giysi yeri. Giysi yerini çekmeye gerek yok. Yeşilliklerimiz var burada gene. Şurada takıcılar falan var. Onlara gerek yok. Biz kilo 20 lira domates. Domatesin kilosu 20 lira. Kivi. Kivi kaç paraymış? Kivi 18 lira. Evet, Antalya'da bir mahalle pazarı. Böyle. Gazipaşa yerli muz. Muz 15 lira diyor kilosuna. Pazar kalabalık. Evet, ananas. İşleri böyle çıkarmışlar kapların içerisinde. Ananas da bu fiyat.
Haydi Amasya.
Isparta Eğirdir elması. Eğirdir elması güzeldir abi. Kolay gelsin. 10 lira. Pardon abi. Şuradan çıksak yavaş yavaş. Şuradan çıkalım birazcık şey yere geçelim. Geçtik. Evet, muz 10 lira arkadaşlar. Gazipaşa. Sarımsak 10 TL arkadaşlar sarımsak. Soğan 6 lira burası, 3 lira şurası. Patates 7 lira.
Kilo 8 lira demiş. 3 kilo 10 TL. Şöyle göstereyim. 3 kilo 10 TL arkadaşlar. Karpuz. Evet, yarım karpuz satılıyor. Çeyrek satılıyor. Fiyatından dolayı bu şekilde satılıyor arkadaşlar. Karpuzun fiyatı biraz yüksek. Afyon kangal sucuk 25 lira. Kolay gelsin abi. Tavuk yumurtası 25 lira. Pardon. Pazarda balıklara bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Kolay gelsin abi. <laughs> Aynen. Evet.
Balıklarımız rengi, teni hepsi yerinde.
Nasıl abi?
Renksiz, renksiz.
Fiyatlar nasıl peki?
Fiyatlar 15 liraya balık var, 20 liraya balık var. Balık ucuz.
Nasıl? Alabiliyorlar mı? Alıyorlar mı bayağı?
Tabii ki de. Az oluyor ama tüketim var.
Tüketim var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir çupralar falan 10 numara gözüküyor yani. Şu kalamarı değil mi şunlar?
Muhteşem kalan. Denizin dopingi.
Kalamarlar.
Doping.
Eyvallah. Şu mercanlar çok güzel ya. Mercanlar. Maşallah. Fener balığı arkadaşlar bak. Pazarda fener balığı.
Buyurun. Var şu an bakalım. Abi istavritim güzel, gümüşüm var. Hangisi? Buyurun. Balıklar satılık. Bakmayın istavrit.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar balıklar da 10 numara 5 yıldız.
İstavritim, sardalyam, barbunyam.
Her türlü balık. Arkadaşlar burası da şarküterici. Zeytinleri görüyorsunuz. Zeytin fiyatları. Yani şu zeytin fiyatları kendiniz bizzat bakıp alabilirsiniz. Marketlere göre gerçekten de uygun. Ben şu yeşil zeytinden aldım. Aynı arkadakinden. İçinde kürek olandan aldım. Yarım kilo kadar. Zeytin fiyatlarını şöyle yakından çekelim.
Kalitenin tek adresi.
Kalitenin tek adres. Şarküteri de arkadaşlar bu şekilde.
25 tane 100. Elveda Allah bereket versin.
Peynirde her çeşit peynir var. Maşallah. Evet. Şarküteri bu şekilde arkadaşlar. Öyle. Buralarda tahin, pekmez, şöyle incik boncuk, alet, edevat, hırdavat satışlar yapılıyor. Pekmez.
Pazar fiyatları genel olarak böyle arkadaşlar. Hemen hemen her şeyi göstermeye çalıştım. Yani fiyatlar nasıl? Biraz yüksek tabii ki. Normal şeye göre. Antalya gibi bir yerde bu fiyatlar yüksek aslında. Evet.